Günü saat on iki kırkta ekranda olacağız. Pazar günü gündüz saat on iki kırkta. Unutmadan söyleyeyim, gece tekrarlarımız artık sabah ezanında değil efendim. Gece hattından hemen sonra sıfır sıfır kırkta, yani gece on ikiyi kırk geçe, yani bire yirmi kala gece tekrarlarımız var. İzlemek isteyenler önce Gökhan Taşkın'la gece hattını izliyorlar, ardından da bizi izliyorlar. Evet, iyi akşamlar. Ben yarın bir kayıp kızımızı almak için İstanbul dışına gideceğim. Güzel bir şehrimize gideceğim. Ee, oradaki tweet takipçilerimize duyurdum. İnşallah oradaki bizi izleyenlerle de buluşacağız. Bir araya geleceğiz. Pazartesi günü de buraya on altı yaşında bir kızımızı getireceğim. Hepinize iyi akşamlar efendim. İyi hafta sonları, sağlıklı hayatlar. Kahraman abi size de.
Canım benim, aşkım benim, üzülme, yavrumuzu bulacağız. Polis de çok güzel sıkı çalışıyor.
Süren bitti diyorum, rica ediyorum Fatma, ne olursun ya.
Tamam.
Bana ne senin aşkından, çocuğunu arıyorum ya.
Çok üzülüyor Yalçın abi, çok hasta.
Alışır alışır Mahmut alışır, merak etme.
Çok hasta.
Sevgili izleyenler, yarın kestim işte. Biliyorum keseceğini abi, taşıma yapmadan. Ya lütfen. Oturuyor babasıyla beraber. Yarın da buraya kimliği gelecek. Eğer doğruysa kadın doğru söylemiş olacak o zaman. Garip bir durumla karşı karşıya kalacağız. Yarın saat on altı otuzda bir kızımızı da ben buraya getiriyorum. Şu anda yolda, İstanbul'a yakın bir Trakya tarafından bir ilden getiriliyor kız. Yarın da yayını alacağız kendisini. İnşallah annesiyle babasıyla da kucaklaştıracağız. Neden kaçtığını anlattığı zaman da sanıyorum babasının, özellikle babasının uzun uzun bir düşünmesi ve bundan sonrası için tavsiye edeceğimiz uygulamaları yapmasını bekleyeceğiz babasından. Evet, yarın on altı otuzda nasipse kısmetse hakkınızı helal edin efendim. İyi akşamlar.